Selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne lan? Beraber Age of History 3 nasıl oynanır adlı bir videoyla karşınızdayım. Bak rehber değil, nasıl oynanır? Yani oyuna gireceksiniz, her şeyi birebir göstereceğim. Nasıl oynayacağınızı göstereceğim. Hani normal diğer arkadaşlarımızın gibi rehber videolarında böyle sığ bir anlatışla göstermeyeceğim. Mesela modern dünyaya girelim. Modern dünyada savaş. Türkiye'yi seçtiniz. İlk baştaki ayarlarınıza burada zorluğumuz var. Zaten savaşsınız. Kapatırsanız her yeri görebiliyorsunuz. Açık olmasını öneririm. Zevki kalmaz. Ben de kasar bilgisayar. Zorluğumuz normal. Çok zor falan diye gidiyor. Bunlar geç. Senaryodaki olaylar açık kalsın. Bunu kesinlikle açın. Vassal aldığınız sürece bunu açmazsanız savaşa gelmiyor arkadaşlar. Eğer saldırganlığımız 0 iken varsayılan 45. Bunu da unutmayalım. Yani buraya bir 5 eklediğinde aslında AI saldırganlığı 50 oluyor. Yani bu sadece 5 olmuyor. O yüzden varsayılanında da oynasanız da olur. Çok zor modunda. Hani efsane falan oynuyorsanız kesinlikle oynasanız olur. İzleyici modu bildiğiniz Age of History 2'de izleyici modu. Sandbox'ı hala çözemedim. Muhtemelen neyse salla. Şimdi Türkiye ile başlayalım hocam. Saldırganlık falan okey. Şimdi oyuna girdik. İlk yapacağınız şey şurada öneriler var. Burada oyunun size bir avantajı var. Aktif araştırma yok. Buradan genelde otomatik de seçiyor ama bir tane araştırma seçin, fark etmez. Rakiplerinizi seçin. Rakiplerinizi seçmek size manpower katacaktır. Burada gördüğünüz üzere maksimum insan gücü ve aylık miras katıyor. Bu kesinlikle rakiplerinizi seçin abi. Avantaj puanlarına gelecek olursak burada 3 tane temel avantaj puanımız var. İdari, askeri ve ekonomi olarak ilerliyor. Sizin burada araştırmaya vermenizi sizin için daha iyi olur. Çünkü araştırmanız şu anda 2 geliyor aylık. Ama bunun maksimumu 32. Bunun maksimumunda miras puanından falan arttırabiliyorsunuz. Bunları adım adım ilerleyeceğiz arkadaşlar. Belki 2-3 videoda hepsini anlatırım ama bu videoları izlediğiniz sürece oyunu kesinlikle öğreneceksiniz. Bunu da söyleyelim. Hatta bir rehber serisi de beraber çekeceğiz. Yani nasıl oynayacaksınız aslında. Bir ülkeyi nasıl oynanır, Almanya nasıl oynanır gibi serilerim de olacak. Şimdi avantaj puanında mesela araştırma verdiğiniz 2 olan şey, pardon aylık araştırmaya vermişim, maksimum araştırma. Neyse. 2 olan şey 5 olmuş arkadaşlar. Buradan mirasa da verebilirsiniz. İşte maksimum seviyesine de verebilirsiniz. Hazır buraya gelmişken şundan da bahsedeyim. Buradan bu size kalmış. Nasıl oynayacağınıza kalmış. Ama benim önerim bir aylık araştırmaya verin. Eğer aylık araştırmanız az ise oradan binalardan da yapabiliyorsunuz. Falan inşa ettiğinizde aylık araştırma da artabilir ama hani neyin eksikse burada avantaj puanı size bu şekilde işlem sağlıyor. Ama ben genelde danışman havuzu, danışman ücretini geçin, askeri akademi ve Başkent akademisini yükseltecek şeylerden basıyorum. Mesela bu güzel bir şey. Zaten oyunda arkadaşlar şu hükümet yani gelin, pardon başkent kısmına gelin. Burada şu seviye 8 var ya, o mesela avantaj puanını arttırdığınızda 9, 10, 11 oluyor maksimum sınırı. Siz bunu 8 yaptığınızda maksimum araştırmanız 90'lara belki de 95, 100'lere çıkacak. Buradan kesinlikle arttırmanızı öneriyorum. 1. Askeri akademiyi arttırın, yenilmez güç olursunuz. Oyunun en büyük zaafı burada. Yapay zeka askeri akademiyi fazla arttırmıyor arkadaşlar. Bu sebepten dolayı da mesela şu anda kimsede askeri akademi yok ya, Makedonya Cumhuriyeti'nin askeri akademi var. Ne alaka bilmiyoruz. Mesela burada önerilerden de var zaten. Yani askeri akademiyi fulllediğinizde birimlerin saldırısı ve birimlerin savunması da artıyor. Bu sebepten dolayı da 28'lik ordu 50'lik bir birimi kolayca yenebiliyor. Ve bu şekilde de sizi yenilmez kılıyor. Aynı zamanda generaller için askeri akademi de var. Generallerin güçlülüğünü sağlıyor. Mesela siz buradan bir general tıkladığınızda, general ala tıkladığınızda 7'ye 5. Mesela bu 19'a 20 de olabilir arkadaşlar. Onu bu şekilde arttırabiliyorsunuz. Yüce Mahkemede yolsuzluğu önlüyor. Burada zaten görmüş oluyorsunuz. Bunu zaten 4 seviyede getirdiğinizde yolsuzluğunuz %0'a iniyor. Yani bunu mesela bilmiyorum. Yapmışlar ama tamam güzel bir şey de hep %8'le başlıyor. Hani her devlet %8'le başlıyor. Saçma. Şimdi başkenti anlattık. Şimdi danışmanlara gelecek olursak. Arkadaşlar danışman havuzu açarsanız avantaj puanında bir tane burada ekstra bir danışmanınız daha oluyor. Ardından becerileri de artıyor. Onları da tek tek göstereceğiz. Şimdi burada size 3 tane şey koyuyor. Zaten üçü de maliyet puanı aynı arkadaşlar gördüğünüz üzere ve miras puanı da aynı. Yani bu size kalmış. İl bakımı verirsiniz, vergi verimliliği mi, insan gücü. Mesela burada 955 iken 6-7. Ben neden bunu alayım? En alttaki en iyi bir şey değil aslında. Mesela bunu aldık hocam. Ekonomiye geldik. Ekonomi yatırım maliyeti. Mesela ben diyelim ki agresif oynuyorum. Oradan oraya fethediyorum, buradan buraya fethediyorum ama hazinemde de fazla para yok. Ne yapacağım? Yurt inşasına verebilirim. Neden? Neden? Yurt inşasına bastığında ben burada atıyorum kor yapmak için, daha doğrusu Age of History 2'de bildiğiniz asimilasyon işlemi yapmak için bayağı bir para harcayacağım. Ama yurt inşasını yaptığımız sürece burada 1200 yerine 1000 lira falan verebilirim. Aynı şekilde avantaj puanında da onu arttırabiliyorsunuz. Burada bu şekilde ilerleyebiliyorsunuz. İlk başlarda ekonomiye vermeniz bence daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Altyapıya da verebilirsiniz. Çok da çıkarmaz. Evet. Bir aylık miras mı, aylık araştırma mı yoksa saldırı mı, savunma mı birimlerin?
Sizin için şu anda en önemli şey araştırma olmalı arkadaşlar. Bir ülkenin araştırma gücü ne kadar kuvvetliyse, teknolojide ne kadar ilerideyse ve o kadar gelişmiş bir devlettir. Sizin gelirinize de katkısı olur, manpower'ınıza da katkısı olur, her şeye katkısı olur araştırmanın. Çünkü askerleriniz gelişecek, alay sınırı da artacak. Bu şekilde aylık araştırmayı kesinlikle fullleyin. Yani buradaki dayıyı aylık araştırmaya verin arkadaşlar. Kesinlikle varsa. Beceri puanını da bu şekilde arttırabiliyorsunuz. Burada zaten görüyorsunuz ekstralı. Çok da cüzi olsa da yine ekstrası oluyor. Güzel bir şey. Şimdi sizin manpower'ınız az ise maksimum insan gücü veren askeri danışmana verebilirsiniz arkadaşlar. Kuşatma etkinliği de olabilir ama orada hareket hızına ben sanmıyorum. Yani önermiyorum. Çünkü tamam ordunun ilerlemesi önemli ama buradaki ordu şuraya 3 günde gideceğine 2 günde gitsin, önemli değil. Bu ordu zaten bir rakiple karşılaştığında yenilecekse bu ordunun bir anlamı yok benim için. O yüzden sizin maksimum manpower'ınız, askeri akademiniz kuvvetliyse siz kaybedeceğiniz bir savaş yoktur arkadaşlar. O yüzden kesinlikle maksimum insan gücüne veriyorum. Tamam mı? Şimdi kanunlar zaten bildiğiniz üzere nasıl açılıyor onu da hemen söyleyeyim. Teknoloji açtıkça burada zaten görüyorsunuz teknolojide hemen açtım. Mesela atıyorum dijital para. Burada dijital para ve dijital ve kapsayıcı eğitimi kanunu açılıyor. O yüzden kanunda sadece teknoloji açtıkça burada da 1-2 yazar. Bunları yapabiliyorsunuz. Görevler kısmına geldiğinizde görevleri yapabilirsiniz. Görevler biraz şöyle anlamsız. Hani mesela burada diyor ki idari bina inşa edildi, eyvallah. Bunları yaparsanız açılıyor. Bazı durumlarda medeniyet mirası, arttırılmış insan gücü. Bir yerden sonra full açılıyor zaten. Çok da önemli değil ama. Bunları açtığınızda da ekstra puanlarınız oluyor arkadaşlar. Teknoloji puanını da anlattık. Şimdi kanunları da anlattık. Binalara gelelim. Bunları tek tek de anlatmak isterim ama en azından hızlı hızlıca bir anlatalım. Detaylı bir şekilde de ayrıyetten anlatırız. Bir, gelirinizi mi arttırmak istiyorsunuz? Tapınak inşa edebilirsiniz. Bak bu binalar kısmında söylüyorum. Bazı arkadaşlarımız gelecek, abi ekonomi bassan daha hızlı ilerlemez mi? Binalar anlatıyorum. Sabır. Aylık miras artacak. Buradan arttırabilirsiniz. Araştırma dediğim gibi kütüphane, okul, üniversite yapabilirsiniz. Akademi de yapabiliyorsunuz. Mesela Ankara ilinin atıyorum 10 mu? Mesela 7. Bina yuvası 7. Buna nasıl arttıracağım abi? Ben buraları komple inşa ettim. Nasıl arttıracağım? Nasıl arttıracağım? Orada bu arada başkentte mesela özel binalar da var. Onları da basabiliyorsunuz. Her binada, her şehirde yok daha. O yüzden gelecek olursak mahkeme binası inşa ettiğinizde bina yuvası artı 3 artıyor. Belediye binası artı 4 arttırıyor. Bu şekilde ilerleyebiliyor arkadaşlar.
Binada en mantıklı tapınak basabilirsiniz. İleride banka falan da geliyor ama belki açıktır gerçi. Açıktır. Bu şekilde devam edebilirsiniz. Dediğim gibi araştırmanız eğer azsa akademi falan basabilirsiniz ama komple bütün dünyaya basmayın. Onu da göstereceğim ne kadar toprağa basabildiğinizi. Ne kadar hızlı bir şekilde orduyla ilerlemeyi, fırçayla nasıl hızlı bir şekilde almayı da göstereceğim hemen birazdan. Buradan vergi verimliliğini arttırabiliyorsunuz arkadaşlar ama sizin ilk hedefiniz ekonomi olmalı. Hocam nasıl ekonomi arttıracağız? Mesela ben buraya tıkladım. Yani buralara tıklamak benim için yorucu bir hocam diyorsanız orta tuşa basıyorsunuz. Bak, orta var ya orta. Orta parmağımla gösteriyorum hakaret eder gibi ama yanlış anlamayın. Bakın orta tuşa basıyorsunuz. Sağ sol yaparak bırakıyorsunuz. Bak gördüğünüz üzere şu anda Karadeniz'i yarısını kapsayan bir yatırım yaptım. Buradan da arttırabiliyorsunuz aksiyonu bir kere gerçekleşti, bir kere gerçekleşti gibisinden. Altyapı da önemli. Tabii altyapının sınırları var. Daha zaten bunlar hep yani doğru orantıda ilerletmeniz daha mantıklı olur. Devamlı ekonomide basmayın. Arada bir altyapı, vergi veriminde basabilirsiniz. Büyüme oranı hocam. Hani Age of History 2'de nasıl gelişebilirim? Nüfus nasıl arttırıyorduk? Çiftlikler inşa ederek değil mi? Burada da bu şekilde aynı mantıkla arttırabiliyorsunuz büyüme oranını. Orta tuşa basıyorsunuz. Böyle kapsayan bir şekilde yapabiliyorsunuz. Paranızı biriktirin. Gerekli toprakları alın ve yatırımı yapın. Ardından tüm dünyaya hükmedin arkadaşlar. Buradan fethettiğiniz bir eyaletin yurdunu değiştirebiliyorsunuz. Onu da gösterelim. Hemen bir Suriye'ye savaş açalım. Burada miras puanınız var. En düşüğü 400 olmakla birlikte 400, bazıları 800 yanlış hatırlamıyorsam, bazıları 600 ve en sonunda da 1000'e doğru giden bir seviye var. Mesela ben atıyorum müttefik kabiliyetini açacağım. 1, 2 ve 3.'yü açabiliyorum. 4.'yü açamıyorum. Tabi modları da var ama ittifak sayısı 1 hocam. Diyorum ben Bulgaristan'ı müttefik alıyorum ama Romanya'yı alamıyorum. Bunu arttırmak için tabii ki rakibin de açması lazım ama Romanya'nın müttefiği yok. Ben şunu açtığımda müttefik kabiliyetinin 3. seviyesine geldiğimde gördüğünüz üzere maksimum ittifak sayısı artı 1 yazıyor. Ama bu 3. seviyede. Yani ben buraya 1600 yani 2000 miras puanı harcayacağım en kötü. Bunu açtığımda müttefik olmayan bir devlete müttefiklik teklif edip benim iki tane müttefiğim olabiliyor. Bu şekilde de miras puanlarında faydası var. Bunu ayrı bir konuda açacağım. Videoda açacağım. Hemen savaşa girelim hocam. Mesela Suriye'ye savaş açıyorum. Aramızın eksi 30 olması lazım. Hakaret ediyorum. Aramızı kötüleştirelim. Miras puanı. Pardon. Diplomasi puanı da zaten çok da önemli değil ya hocam. İlla ki yeterli oluyor. Burada da eventleriniz geliyor. Mesela diyor ki İnşaat maliyeti artı 10 artacak. İnşaat süresi artı 25 artacak ve ekonomi yatırım maliyeti de artı 10. Ben gider aylık geliri 0.35'e dayarım. En azından bu şekilde karım olur. Aylık gelir mi, aylık miras mı? Ben aylık miras diyorum. Yani şu anda gelire ihtiyacım yok zaten. Dükkan dönüyor. Şimdi hocam maliyetimiz 25 olduktan sonra tabii ki de savaşı açacağız. Rakibimizin müttefiği de ve savunma paktı da önemli ve oyunun en saçma yönünde mesela ben Kıbrıs'ı vassal aldım hocam. Ama Kıbrıs Suriye ile müttefiklik oldu. Ben müttefiği Suriye olan bir devlete savaş açtığımda normalde vassalım olan bir devlet gelmemesi lazım. Ama Kıbrıs geliyor. Oyunun en saçma yönünden en saçma yönü burası. Çok saçma yönleri de var. Evet, savaşımızı ilan ettik hocam. Mesela buradan yapay zekayı da alabiliyorum ama ben tavsiye etmem. Kafanıza göre ilerlemenin bir anlamı yok. Kendiniz hareket ettirin. Buradan mesela saldırgan da alabiliyorsunuz. Savunma biraz azalıyor ama yan saldırı da alabiliyorsunuz. Savunma duruşu da alabiliyorsunuz. Bu sizin taktiğinize kalmış. Nasıl bir hamle gerçekleştireceksiniz. Savaştasınız. Ne yapacaksınız abi? Ne yapacaksınız? Savaştayken tabii ki de ilk önce ordusunu öldüreceksiniz. Eğer ordusunu yok etmezseniz devamlı danışıklı dövüşe döner. O yüzden ilk başta ordusunu yok edin. Ondan sonra kafasına bakın. Bakın şimdi ben tek tek ilerletmek istemiyorum. Bir, burada işgal edilecek eyaletler var. Buraya tıkladım. Buradan fırçayla tek tek seçmek yerine yine aynı şekilde orta tuşa basıyorum ve bırakıyorum ve onaylıyorum. Bitti hocam. Bu şekilde kendi bildiğin alıyor. Gördüğünüz gibi. Çok basit bir şekilde. Evet. Tamam hocam. Tamam. Şimdi savaş puanımız %100 oldu. Talepte bulunabiliyorsunuz. Ayrıca %90 olduğunda da barış anlaşması yapabiliyorsunuz. Teslim ol derseniz de eksi 100 oluyor direkt. Galipsiz barış da beyaz barış. Şimdi öner derseniz oyunun size önerdiği toprakları alabiliyorsunuz. Yani komplesini alabiliyorsunuz. Sıfırlayabiliyorsunuz. Yani tek tek kendiniz de seçebiliyorsunuz. Aynı zamanda fırçayla da seçebiliyorsunuz. Burada puanınız var. Burada mesela savaş tazminatı 6.19. Kukla devleti 40 arkadaşlar. Hükümet değişikliği de 24. Mesela ben birkaç toprak alıp kukla yapacağım misal diyelim. En azından hem yurdu hem de vassallaşmayı gösterelim. Burada aşağılarsanız rakibi prestijini biliyorsunuz. Dövüştürme falan yapabiliyorsunuz. Bu şekilde aşağıda indikçe ülke varsa kurtarabiliyorsunuz. Onayladık. Tamam mı hocam? Bizim vassalımız oldu. Buradan devletlere gelip ben mesela Suriye'nin vergisini yüksek tutuyorum ama manpower düşüyor. Eğer düşük alırsam para almıyorum. Sadece bu şekilde manpower'ını kullanıyorum. Ama genelde parayı tercih ederim. Vassallardan para alacaksın. Burada Medeniyet avantajlarında da vassallardan fazla gelir alma gibi şeyler vardı. Oradan da onları açabiliyorsunuz. Keza miraslarda da var bu şekilde. Bunları da açabiliyorsunuz. Mesela Orta Çağ'da oynadınız. Bunları da rehber videolarını çekeceğim. Hemen altın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela Osmanlı var. Kuruluş Osmanlı. Çok efsane modunda denedik. Altına ihtiyacımız oluyor. Ekonomi bitik. Ekonomi bitik. Çok zor modunda bir seride gelecek. Ordu nasıl basacaksınız? Hemen onu da göstereyim. Burada gördüğünüz üzere manpower'ımız var. Buraya tıkladım hocam. Yeni ordu oluştur diyorum. Bir tane eyalet seçin diyor. Ankara'yı seçiyorum. Ardından bir kere basarsan 1, çift de basarsan 5 artıyor. Bu şekilde ilerleyebiliyorsunuz. Mesela 11 tane piyade bastım. Orduyu oluştur diyorum. Bu rastgele şehirlerden Ankara'ya ordu toparlıyor arkadaşlar. Bir arkadaşımız da ekonomi nasıl basılır demişti. Onu da göstermiş olduk. Buradan tek tek de basabilirsiniz. Aynı zamanda ortadan da böyle basabiliyorsunuz. Mesela yurtlara geldiğinizde, şimdi biz Suriye'nin buraları fethettik gördüğünüz üzere. Yurt yapacağım. Direkt buraya tıkladığımda param yeterse tabii ki hepsine basacağım ama paramız yetmiyor. Eğer sizin dininde olmayan bir devletin topraklarını fethettiyseniz burada da din dönüştürmeniz gerekli. Eğer kor yapmazsanız gelir alamıyorsunuz arkadaşlar, doğru dürüst. Gördüğünüz üzere 0 0 3. Çok nadir yani gelir alma durumunuz. Burada da zaten nükleer bomba var. Onu 10.000 para yapınca alabiliyorsunuz. Onu da ayrı bir parada nasıl atom atılır onu da göstermiş olacağım. Yani hemen hemen her şeyi anlattık. Nasıl oynanabilir hakkında her şeyi öğrettik. Yorumlara da yazın. Tekrar bir detaylı videoda çekerim. Bir videoda da artık hilelerini falan çekerim. Varsa eğer. Set Army var mıymış? Herkes soruyor. Deneyelim. Set Army 5000. Tıklayınca mı oldu? Basalım. Yok. Set Army yok. Ben onu araştırırım. Varsa hilesi yaparız. <laughs> Oynamak isteyen arkadaşlar için gösteririz. Şu an dünya haritası da inşa edebiliyorsunuz. Mesela Ayasofya ekstralarda oluyor arkadaşlar. Buraya dikkat edin. Bura sizin için önemli. Eğer oyunu yeni öğreniyorsanız burada size bayağı bir katkı sağlıyor. Rakiplerinizi seçmeyi unutmayın. Manpower'ınız artar. Manpower'ınız gelir. Aylık manpower artışı da sağlanır. Bu şekildeydi. Hızlı bir şekilde rehber videosu anlattım. Ekonomiye abanın. Ekonomiye abandıkça zaten gelirinizin ne kadar arttığını görürsünüz. Ya benim zannımca yani buradaki ekonomiye basmak buradaki binalardan daha mantıklı diye düşünüyorum. Bu arada fabrikada basabilirsiniz. Üretimi bayağı uçuruyor. Biraz endeksli basın. Full ekonomi yerine biraz arada bir binada basabilirsiniz. Basacağınız binalar fabrika olabilir. Gelir arttırmak istiyorsanız banka olabilir. Bunun dışında askeriyeden manpower'ınızı arttırmak istiyorsanız işte seferberlik merkezleri gibi şeyler de var. Basabilirsiniz.
Ama hani askeriden çok yönetimde, ekonomiden ilerlersiniz. Banka mesela 0.35 sağlıyor. Güzel bir şey, basabilirsiniz. 3 tane banka demek artı bir gelirden fazla demek. Ekonomiyi de arttırıyor. Banka mantıklı olabilir. Demir yolları da basın. Altyapı içinden geçiyor. Altyapıya bayağı katkı sağlıyor. Demir yolu sizin için mantıklı olabilir. Basacağınız binalar bu şekildeydi. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Eğer kaçırdığım bir şey varsa, anlatmadığım bir şey varsa yorum kısmında belirtebilirsiniz. Yayınlarımız her gün olmazsa devam ediyor. Her gün yapıyoruz genelde. Bakalım bugün de denk gelirse yapacağız arkadaşlar yayınımızı inşallah. İzleyicilerimize ve canlı yayına gelen arkadaşlarımıza, kardeşlerimize buradan selamlar olsun. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Yeni seri fikirlerinizi de yorumlarımıza yazabilirsiniz. Videoyu paylaşırsanız da sevinirim. Beni abone atan herkese de şu anda son kez teşekkür ediyorum ve ben gidiyorum artık. Çok konuştum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.